They can try to tear us down, but the sun comes back around.
Realistic Game kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Alaskan Village map'indeyiz. Arkadaşlar bu videoyu 2016 için çekiyorum. Yılbaşı özel. Bu videoya tam tamına 100 like bekliyorum arkadaşlar. Bu skin ne derseniz arkadaşlar, bu benim yedek skinim, yani ikinci skinim. Hem gözlüklü var hem de bu var. Görüş açısını neden kapattın veya kıstın derseniz, o da şey yüzünden arkadaşlar, lag var bende, hem de öyle böyle değil arkadaşlar. Hani manyak bir lag var şu tarafta ya. Of. Açtım az önce, geriye tepti, geriye tepti, öldüm. Deathmatch'e az kaldıydı. He, bu arada MCSG'de neden çekmiyorsun derseniz, hep de ne derseniz diyorum. Ya bu buzda bir sorun var ya. Öbür elde de bu buzda böyle bir harbiden böyle geri tepiyor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle çile çekiyorum. Ha bak burada olmuyor mesela. Aa oluyor arada yani. Olmuyor demeyelim. İyi bari balta çıktı. <laughs> MCSG'de hack makro, hack makro dediğim gibi. Bıktım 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 bıktım. Şöyle hadi aldık abi. Öyle bugün kanal üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Öyle bunlardan bahsedeceğim. Ama bu biraz geliştikten sonra bahsedelim diyorum. Zaten giymişiz, tamam. İnşallah adamın şurada bir tane adam. Arkamızda mı lan o? Yay falan var ama ben gene de hepsini alacağım. Sonra envanter düzenimi yapacağım. İşte burada bu eldeydik yine. Alıyordum tam böyle hani adamla kapıştım burada, zorla bir tane adam aldım. Diamond kılıçtı. Sonra adam işte beni aldı. Bir tane adam clean up yaptı. Öldüm. Adama bayağı bir küfür ettim. Ne yapayım arkadaşlar yani, birden geldi şöyle. Adamı zaten zorla aldım Diamond kılıçlıyı taş kılıçta. Adam bir de beni gelince ben de saydırdım abi. <laughs> Abi şunları bir atalım şimdi ya. Çok şey oldu. Da adam gelirse birden kötü olur ama. Şu chest'e dolduracağım ya. Bir dakika. Tamam doldururum abi. Ya da şuraya atayım ki görmesinler gelen buraya. Ay altında attım. Neyse gitti artık. Şunu at.
Aa, Iron kılıç yapalım hemen ya. Şimdi birden adam gelir arkamızdan falan. Kötü olur, şimdi o evi alacağım. Harbiden Iron kılıç yapmadım abi. Yine Iron kılıç yapmaya gelirken bir şey olmaz inşallah. Ha. O envanterimde dursun, buraya atmayayım ki hani burada öyle kötü bir adam gelirse almasın onu. Evet arkadaşlar, nasılsınız yani kanalı bırakmadım arkadaşlar. Yani video gelmiyor diye kanalı bıraktım diye düşünmeyin sakınlıkla. Okul yüzünden atamıyordum. Artık her cumartesi günü videolar devam edecek. Onu da demiş olayım. Her cumartesi videolar devam edecek. Aynen öyle. Şunları bir alalım abi. Şunları da al gitsin. Şimdi abi. Şöyle şunu bir at. Şunları birleştirelim. Şöyle at abi. Her cumartesi video gelecek. Yeni serilere başlayacak mısın demiştiniz. Tabii ki de arkadaşlar yeni serilere başlayacağım. Yani sadece Minecraft üzerinden gitmeyeceğim. Hiç kuşkunuz olmasın yani. Çünkü Minecraft üzerinden sadece gidilmez. Ok yapsam mı yapmayacağım ya, boş verin şimdi. Dediğim gibi sadece Minecraft üzerinden gitmeyeceğim. Bu arada şu an bu videoda intro yok. Yarın intromuz olacak. O yüzden bu videoda yok. Şöyle gidelim. Video çekmeyeli yani böyle bir şey oldum yani, bayağı bir çekmediğim için böyle bir konuşamıyorum yani, videoda böyle bir değişik oluyorum. Sanki ilk defa video çekiyorum. Eskisinde direkt tak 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 video çekiyordum. Neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yani konular var da bayağı, şu an konuşamıyorum yani aklıma gelmiyor. Videoda şunu söyleyeyim şunu söyleyeyim diyorum ama şu an aklıma gelmiyor. Maalesef. Bekleyin şöyle bir şuradan şunu alalım. Yani yılbaşı özel. Oo, bayağı bir lag girdi. Bu arada Muhammed'in kanalına abone olun arkadaşlar. Yani onun da aboneleri düştü video atmayınca. Benim de düştü bayağı bir. Yani artık yani her cumartesi videoları devam edeceğim. İnşallah artacak aboneler, like'lar falan. Like'ları aktif edeceğim yeniden ama yorumlar bir müddet daha kapalı kalacak. Öyle. Tamam, şöyle geçelim. Skin bayağı güzel oldu ya harbiden. Güzel yaptık Muhammed'le. Zaten o yapıyor ya. Adam çok güzel yapıyor yani. İsterseniz Muhammed'e deyin.
Yapar o size yani, böyle çok iyi yapabiliyor. Hakikaten. Benim o gözlüklüyü de o yaptı. Şöyle abi geçelim. Heh. Şu lag olmasın abi. Yemin ederim var ya. Bu eli öttürürüm. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Artık arkadaşlar PvP'miz çok felaket bir şekilde gelişti. Bayağı bir video atmadık. Biz öyle Minecraft falan oynuyorduk. Atamıyorduk ama mesela arada oynayabiliyorduk. Video atacak kadar zamanımız yoktu yani. Zamanımız hiç olmuyordu böyle. Hani zor oynuyorduk Muhammed'le şöyle arada falan. Kendimizi geliştirmek istedik yani videolardan önce çekmeden. Bir de o yüzden video atamadık. Mesela ayda 3-4 video atabilirdik mesela. Biz 2 ay boyunca atmadık. Öyle arkadaşlar. O yaşan 3 sandım ya. Deathmatch başlıyor sandım. Setimiz iyi ama yani kılıcı birden yetişemeyeceğim sandım. Bir de o lagla zaten. Bilmiyorum ya. Of, bu lag olmasa bir çözemedim ya. Aa, orada adam mı var? Lag olmuyordu. Video başladım diye mi oldu abi ya? O itemleri ben attım herhalde, değil mi? Görüş açısını yani mecburen açamayacağım. İyi, daha fazla oluyor bu sefer böyle geriye atmalar falan. De adam gelmiyor değil mi? Hiç görüş açım da hiç açık değil. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şunu da şuraya atalım. O orada dursun ki yere atarsam hani yakmayla uğraşmayayım sen. Şimdi kendimize chest plate ve olta lazım yani bize. Şöyle. Aa, şurada bir chest var. Aa, chest'teymiş, pardon. Arkadaşlar Muhammed'i de yani bugün çekeceğiz beraber şu an yılbaşı videosunu. Eğer bu eli yani şey bu videoyu görüyorsanız zaten kazanmışım demektir. Zaten öyle olacak mecburen. <laughs> Başka türlü olmayacak. Şöyle diamond kılıcımızı saklayalım ki kaçmasınlar. Öldürelim hemen. Yememizi yiyelim de hani birden adama ölürsek falan, yani canımız azalırsa falan kaçalım yani, ölürsek dedim. Üf, baksanıza ya, hemen dönüyor. Lag'dan dolayı. Açsam mı ki görüş açısını ya? Azıcık açayım bari. Video ayarları. Biraz böyle bir laglı gibi olmadı gibi sanki. Aha. Gel buraya gel. Oo, yemin ederim zorla aldım. Yemin ederim.
Oha, adamda kaç tane diamond kılıç var? Neyi atsam bilemedim. Diamond'ı yakacağım. Bir diamond'da zaten hiç bot falan da yapamayız. Ya da şöyle bir şeyler atayım. Tamam, hadi gidelim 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 arkadaşlar. Çok iyi oldu. Adamı biraz zorla aldım yani. Ya biraz zorla değil, orada yakmasaydım alamıyordum. Yakmaya çalıştığımdan dolayı canım azaldı zaten. Abi ne oluyor ya? Durun bakayım şöyle ne var. Bir kişi daha mı? Yok, iki kişi daha falan ölecek ya aynen. 3 kişiyle kalınıyor ya. Oo, bir kişi, son bir kişi daha ölürse deathmatch başlıyor arkadaşlar. Her şeyimiz var. Şunu ikiye al abi. Onun canı daha fazla. Aslında ben şöyle ortada fazla beklemeyeyim ya. Arkadaşlar şu an solo sevgideyiz. Ama bu seviyede bir şey var arkadaşlar. Solo sevgide üçlü dörtlü takımları bile görebiliyorsunuz yani. O yüzden çok korkuyorum yani, ikili team falan olabilir. Şöyle bakayım da bir. Benim de yani görüyorsunuz işte realistic game yani internet az çekiyor, dişi az çekiyor gösteriyor. Maalesef. Şunu alalım abi, tamam. Şöyle. Şimdi at gitsin, şöyle at gitsin. Adamlar zaten taş kılıç bulmuştur. Bu arada 2015 yılınız iyi geçmiştir inşallah. Yeni yılınız yani kutlu olsun. İnşallah iyi geçer bu yılınızda diyorum. Öyle. Şu an diyecek bir şey diyemiyorum ya. Konu kalmadı abi. Harbiden konu kalmadı. Adamlar ortaya bile uğramıyor. Belki duruyorlardır, şöyle izliyorlardır beni. Birden arkalayayım mı falan diye. Ama bilmiyorum. Video uzatıyorlar ya, sırf video uzatıyorlar yani. Bu video dediğim gibi intro olmayacak. Şuraları ışıklandırma yapalım. Zaten bol çakmak taşı. Şimdi kendi arkadaşlar kötü olmuş olur. Ölüm oyununa ben de başlıyor sandım ya. Sandıklar dolduruldu. Hemen ortaya, adamlar da ortaya gelecek, hemen GG. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle hemen şuradan gideyim, çabuk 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 çabuk. Ben de deathmatch başladı sandım. Abi ortayı da bulamıyorum ya. Hı. Geldik geldik, evet. Durun bakalım. Evet. Şunu yiyeceğim ben.
Evet, devam ediyoruz. Bayağı geliştik arkadaşlar. Şu anda tabi buraları hızlandırmış olarak göreceksiniz. Yani bayağı bir geliştik diyorum. Yani bayağı geliştik yani. Habire bayağı geliştik diyorum ben can. Arıyorum arıyorum bulamıyorum abi adamları. 12 dakika sonra başlayacak. 12 dakikada bekleyemem abi. Bence bunlar üçlü team abi. Bunlar yani benle ya beni öldürmeye gelirlerdi ama ya. Şöyle botlarımız hani çok geliştik yani, ustalaştık yani oyunda şu an. Ortada yani chestler yenilendiği için iyi gelişmiş olduk. Şöyle bakalım gidiyorum. Büyük bir ihtimalle bunlar üçlü team arkadaşlar. Team ne? Aha öldü arkadaşlar, evet. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. İnşallah Deathmatch'i alacağız. Videoyu durduruyorum ben arkadaşlar çünkü bayağı bir şey oldu. Oo, 2 kişi öldü. Evet arkadaşlar, 10 saniye kaldı. Adam öldü hemen. Videoda görmüş olabilirsiniz. Tam orayı hatırlamıyorum da o da baskı neydi hem de. Bu adama bakıyorum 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 ve aman abi sen öldün şimdi var ya, GG'sin. Ben yemeyeyim ya, yiyeyim mi? Şöyle abi. Öleceksin abi. Hiçbir kurtuluşun yok. Hiçbir kurtuluşun yok. Hiçbir kurtuluşun yok. Aldık abi, video çıktı. Ve GG. Evet arkadaşlar, alkış yazıyorlar. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video çıktı. Bay bay.